Ama ben eski usul bakıyorum ha, bakla falı.
Bakla falı mı?
Tabii ya, kalmadı artık benim gibiler.
Hadi bırak baksın.
Uzun sürmez değil mi?
Sürmez ablacığım. Hadi gel. Aman. Bak yüzük çıktı, gördün mü? Evlilik var.
Gördün mü, biliyor işte.
Aman.
Aa, demedim mi yüzük var diye? Al işte. Ben böyle fal hayatımda görmedim.